Şehit olmadan 4 gün önce beni aradı. Dedi ki baba dedi rüyamda dedi çok nur yüzlü bir adam geldi. Elinde asa derlermiş eskiden. Elinde değnek. Sen kimsin dedim diyor. Dedi ki diyor ben Hazreti Musa'yım. Musa peygamberim, senin ziyaretine geldim. Böyle oldu. Acaba bu rüyanın anlamı neydi dedi. Ben de iyidir dedim. Öyle bir rüya anlattı. Şehit olmadan 4 gün önce. İşte onu bir hoca efendiye sorduk. O da dedi ki şehit olacak insanlara görünürmüş dedi. O kadar güzel bir ihtiyardı ki diyor ben Hazreti Musa'yım demiş yani. Sürekli dua okurdu yani. Buradan dua kitabı alırdı. Dua kitabını benden götürdü, buradan götürdü. Dua kitapsız gezmezdi yani. Üzerinde gezerdi dua kitabıyla sürekli. İsmim Cemal Yıldırım. 1971 doğumluyum. Bu köyde doğdum. Gazi Köyü, Sivas. Merkeze bağlı Gazi Köyü, Sivas. Köyde işte çiftçilik işleriyle uğraşırdık daha çok. Bu köyde doğdu. İlkokulu bu köyde okudu. Okuldan çıktıktan sonra İstanbul'a çalışmaya giderdi. Orada da işte nakliye işleriyle uğraşıyordu bizim köyün halkı orada. Kardeşiyle beraber çalışıyordu. İşte çok da yardımseverdi. Köyde de işte hastaları hastaneye götürürdü. Adamı yok, işi ağır işi var bugün, ona yardıma giderdi. Hiç durmazdı yani. Sahipsizlere yardım ederdi. Şoför olmayan insanlara şoförlük yapardı. Böyle bir insandı yani.
Okula gidiyor, 3'e 4'e gidiyor muhtemelen. Öğretmeni soruyor talebelerine, hani siz ne olacaksınız falan diye. Diğer çocuklar başka meslek seçiyor. Ömer de diyor ki ben diyor jandarma olacağım. Öğretmeni diyor Ömer hayırdır sen niye jandarma oluyorsun? Diğer arkadaşlar başka meslek. Öğretmen diyor ben jandarma olacağım, asker olacağım, şehit olacağım. İşte büyüdü. Askerliğini işte gitmeden burada bir traktörle kaza atlattı. Şu parmağını saat koydu. Sivas'a götürüyoruz. O acıyı bıraktı, beni asker almazlar diye ağlıyor. Yok dedim bir şey olmaz. O da Allah'ımdan çok şükür hiçbir şey etmedi. Sıkıntı olmadı. Askerliğini yaptı. İşte oradan uzmanlığa başvurdu. İstanbul'da işte göçünde çalışıyordu. Buradan hemen asker alımı deyince hemen gitmiş başvurmuş.
Bir gün otururken kardeşi diyor ki televizyonda haberlerde bir uzman çavuşlarla ilgili bir haber duymuş. Hemen dedi koştu yerinden zıpladı koştu. Nereye gidiyorsun dedim diyor. İşte ben uzman çavuş olmaya başvuracağım demiş. Zaten çocukluğunda da her yere ay yıldız çizerdi. Oyuncak silahla oynardı. Dedi ben sürekli asker olacağım. Hatta bir keresinde bana küçücük bir komando beresi bile aldım getirdim çocuklukta onu taktıydı. Çocukluğundan beri böyle çok severdi. Hatta bir ara dedim karşı çıktım. Ben dedim dayanamam.
Ben üzülürüm, izin vermiyorum dedim. Yok dedi. Ben dedi bu vatan için şehit olacağım. Ben korkmam ölümden dedi. Ben ülkemi seviyorum dedi. Ben bu işi yapacağım dedi. Bir kere geldi, elinde dosyalarla gelmişti. Bunlar ne dedim, bana göstermedi. Dedim ki ver bir bakayım dedim. Yok dedi. Önemli değil dedi. Bir işe başvurdum da onlar ver bakalım dedi. Baktım işte uzman çavuş falan yazıyor. Başvurmuş. Aldım bir kere onları attım elinden. Dedim ben üzülüyorum. Ben çok sıkıntı çektim dedim. Dayanamam ben dedim. Tamam dedi, vazgeçtim, yapmıyorum dedi. Bir yıl sonra tekrar başvurmuş. Sonunda işte oldu. Çok seviyordu mesleğini. O kadar vatanına bağlıydı ki yani şu anda evin her yeri Türk bayrağı dolu şu anda. Bayraklarla meşgul olurdu yani. Kendi getirirdi, kendi alırdı. Sürekli bayrakları, arabaya bayrakları yapıştırdı. Her yer yani dedi benim işim Türk bayrağı derdi yani. Böyle bir çocuktur.
Tek sevdiğim, aşık olduğum bir şey var demiş. O da benim vatanım demiş. Mesaj yazmış. Son bir cep defterinden almış bir sayfasını doldurmuş. Ben şehadete kadar bu mesleği sürdüreceğim diye.
İşte evini, eşyasını, her şeyini aldı. İşte evi şu anda kapalı. 4,5 ay vardı düğüne. Böyle şehit oldu. Zaten sözleşmesinin bitmesine 5 ay kalmıştı. 5 ay sonra dedim ben gider seni oradan alırım dedim. Yok dedi, bir daha imzalayacağım. Ben bu işi bırakmam dedi. Ben bu elbiseyi bırakmam dedi. Ben de dedim ben de gidersen oradan elimle alırım dedim. Yok dedi, devam edeceğim diyordu. Çok seviyorum diyor. Ayıramazsınız beni diyordu bu işten diyordu. Dağda kalıyorlardı, çadırda kalıyorlardı. Her yere koşturuyordu yani. Suriye'de çocuklara yardım dağıtıyordu. Çikolata alıyordu, bize atıyordu. Çocuklara böyle dağıta dağıta geziyordu. Bir traktörle yardım dağıtıyorlardı.
Hatta bir Çanakkale'de arkadaş var. Demiş ki Ömer demiş, sen demiş Sivas'ın dağını taşını o sanmadın mı? Bırak, normal askerliğini yaptın demiş. Yok demiş, ben şehadete kadar mesleğimi bırakmayacağım. Zor meslek ama ben çok seviyorum. Bir de demiş benim demiş al bayrakta sarılı tabutumu demiş. Televizyonu açacağım, açar açmaz devlet millet başımda tabutta beni sarılı göreceğim demiş. Hep arkadaşlarına onu söylemiş. Çok arkadaşlarını da aramış. Ben şehit olacağım, hakkınızı helal edin diye. Müteahhitini aramış. Ben şehit olacağım, hakkını helal et. İşte İstanbul'da amcası var, Bilal amcası. Aramış, amca demiş ben şehit olacağım. Anama babama söyleme benim şehit olacağımı. Ama benim onlar pasif davranır, dayanamazlar. Mezarımı benim köye kaldırtır. Baş yanıma şehitler tepesi yazdır. Başıma büyük albayrak astır. Vasiyet ediyor. Sivas'taki evimi de diyor anam babam otursun rahat etsin. Ben oturamayacağım, onlar otursun diyor. Tabii biz de gidip dayanamıyor, giremiyor eve.
Bir insanın başına, bilmiyorum başkası yaşadı mı, büyük bir acı yaşayacağı zaman ağırlık çöktü bana. Böyle Ayaküstü kalkamıyor. Buralarda da bahçeyi tabir ediyordum, yapıyordum, duvar örüyorduk. Ben dedim ki ben şuraları toplayayım. Burada bir şey olacak. Buraları bir an önce temizleyelim derdim. Ev halkına da derdim. Ya ne olacak ne derlerdi. Dedim ki yok. Şuraları temiz tutalım. Her an dedim buralara birileri gelecek. Bir şey olacak, içime doğuyor dedim. Apar topar dedim tertemiz ettik, hazırlandık yani. İşte şehit olduğu günde ben orada evde oturuyorduk. Herkes duymuş. Saat 11 sıralarıydı. Köyün muhtarı aradı, dedi ki Cemal evde misin dedi. Evdeyim dedim. Ne oldu, bir şey var dedim. Yok bir şey dedi. Kapattı telefonu. Tekrar muhtara döndüm. Muhtar ne var bu saatte niye aradın dedim. Kapıyı aç bakalım dedi. İşte kapıyı açtım. Baktım işte iki tane sağlıkçı, Tugay komutanımız. Halk kalabalık. Ne oldu, bir şey var dedim. Çok zor söyledi. Gel sakin ol, otur bakalım dedi. Yani komutanımız yani ona da zor, o kadar zor söyledi ki dedi ki oğlunuz şehit oldu, başınız sağ olsun dedi. O anda işte o gün sabaha kadar ağladım. Sabah ezanı okunmuş. Hani sabah ezanı okunurken es-salatu hayrun minen nevm diye ekleme oluyor ya. Dedim ki ya ezan yanlış okundu dedim. Yatsı ezanı yanlış okundu dedim. Dediler ki yok, sabah ezanı oldu dediler. Haberim yok yani, sabah ezanı olmuş yani o anda.
Bir gün öncesinde konuştuydu. Benden doyasıya konuştu. Oğlum dedim ayağınıza taş değmesin, Allah'ım korusun dedim. Babasıyla konuştu. Anne dedi sen hiç üzülme dedi. Ben derin bir dereye gideceğim dedi. Telefon çekmeyebilir dedi. Veya sahallı bir adam geldi dedi. Sen kimseye de sordun Musa peygamberin senin ziyaretine geldim dedi. Tekrar ben aradı. Anne dedi ben dedi vuruldum, şehit oldum dedi. Oğlum dedim hiç korkma dedim. Askerlerin kafası dik, ayağı bek olur dedim. Yok dedi ben korksam buralara gelmem. Şehit olmaktan da korkmuyorum dedi. Şehitlikten de dedi. Zaten de son o göreve giderken Mehmet Ali Çap da ikisi dinine yakın, Allah'a çok bağlı bir çocuklar. Abdest Allah demişler, abdestimizden şehit düşerik. Diyorlar bir derede abdest alıyorlar, abdestinden çıkıyorlar.
Mağaraya operasyon yapmışlar. Başka yerden ateş açıldığını söylediler. İşte orada arkadaşı Üsteğmen dedi ki bu aniden ateş açayım da bunlar vuruldular dediler. Ben de yaralandım dedi. Ben yaramı unuttum dedi. Zaten o arkadaş sakat kalmış. Ben yaramı unuttum dedi. Bunları güvenli bölgeye çektim dedi. Arkadaşı Gaziantep'li Mehmet Ali Çap o hale yaşıyordu. Biz onunla ilgilendik dedi. Ömer şehit oldu dedi. Bağıra bağıra dedi kelime-i şehadet getirmiş. Kelime-i şehadet getirerek şehit oluyor. Bu şehit olunca dedi bunu çektim kenara dedi. Mehmet Ali Çap'la daha çok ilgilendik dedi. Çünkü o hala yaşıyordu dedi. Onu hastaneye yetiştirmek için uğraştık dedi. Sonunda onu da kaybettik dedi.
Ankara'da şu anda Gazi var arkadaşım.
Anne diyor şehitler gülüyor diyorlar, ben bilmiyordum diyor. Şu anda ben de şehit olaymışım, gülerek gitti Ömer kardeşim diyor. Şehadeti peş peşe getirerek gitti diyor, gülerek gitti diyor. Yüzünde de zaten hastanede gösterdiler. Sanki bir uyuyor şekli. Bir şey olmamış, uyuyor bir haliydi. Hatta benim abim demiş bu Ömer şehit değil uyuyor demiş.
İşte nereye defnedeceğiz dediler. Köyü dedim. Ben aslında Sivas'ı söylüyordum. Şehir dediler daha temiz olur dediler. Bazı yetkililer şehri tavsiye ettiler. Köyün halkı dedi ki bu köyde ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz. İlk şehidi dediler. Bunu vermeyiz dediler. Bu bahçe miting gibi kalabalık. Dedim tamam bura olsun, halk vatandaş böyle istiyor dedim. İşte buraya kaldırdık. Yani köyün gururu, yani köy sanki böyle köy halkı o kadar seviniyor ki sanki dediler bize büyük bir hediye bu dediler. Biz bunu seni dinlemeyiz, biz bunu vermeyiz dediler. Dedim tamam bura olsun dedim. İşte köyün mezarlığında kabri var.
Dünyamız yıkıldı. Her bir şey bir yerde saçılı kaldı. Halen de etkisi üstümüzde yani gitmiyor. Ne abisinin ne bunun ne benim. Şu anda aldıklarına dayanamıyor, bakamıyor. Çok düşkündü bize, babasına da, annesine de, dedesine de. Kartı ney basılı kaldı. 4 ay vardı. 4 ay vardı. Mezarını yapan babasıyla oğlu bir yaptı. Ben diyorum çok şehit mezarı yaptım. Normal mezarlık yaptım. Ben o şehidin kokusu gibi bir koku göremedim diyormuş. Yani çok bir güzel kokusu vardı diyormuş. Tabancasını getiren komutanı diyor ki, abla diyor çok şehit verdik diyor. Ama diyor ben böyle şehit görmedim diyor. Şehit verirken bir yağmur yağdı, göyden sicimden aktarır gibi diyor. Çok sıcaklar oldu diyor. Bir hafta sonra diyor ben gittim diyor şehidimizin olduğu yere indim. Abla diyor kanlarını diyor ne su götürmüş diyor ne de güneşte kurumuş. Ben bu enterasını Ömer kardeşimde gördüm diyor. Ne güneş kurutmuş diyor ne de su götürmüş. Çok dışarılardan haberler geliyor. Köyden de söylüyorlar. Hatta köyden Cemal'ın dayısının kızı var, torunu var rüyasında görmüş Reyhan diye biri. Ömer abi demiş sen demiş şehit olduydun ha demiş. Yok Reyhan ben buradayım dedi diyor. Ömer abi biz sana üzülüyor ağlıyor.
Yok demiş Reyhan ben buradayım demiş. Şimdi ne yapıyorsun demiş. Reyhan benim bir yerimi görsen demiş aklın canın kurur. Nasıl demiş. Diyemem o tarafı dedi diyor. İsrar ettim demedi diyor. En son dedim ki diyor Ömer abi sen Peygamber Efendimiz'i görüyor mu dedim diyor. Reyhan Peygamber Efendimiz'le biz her gün birlikteyiz dedi diyor. Antakya'da büyük deprem oldu geçen sene. O depremden birkaç gün önce bayanı rüyasında kurtarıyor. Depremde bayan burnu kanamadan çıkıyor. Bayan bize ulaşıyor. Kadın rüyasında Afrin tarafında bir savaş oluyor diyor. Savaş olurken bunlar korkmuş. Annesi, babası, kendisi, eşi yok. İki de çocukları. Ömer bunların yanına çağırmış. Ömer'i vurmuş, PKK şehit etmiş diyor kadın rüyasında. Arkasına dönmüş, anne demiş, elin adamı demiş, bizim yüzümüzden vuruldu bak demiş. Annesi demiş kızım o kim demiş. Kadın demiş ki anne bu Gazıköylü Ömer Yıldırım şehit demiş. Bizi kurtarmaya geldi demiş, vuruldu demiş. Gördükten sonra sabah ezanı kalkıyor, YouTube'a çıkıyor, diyor ki ben diyor şehitleri çok merak ediyordum diyor. Ama senin şehidi bilmiyordum ben diyor. YouTube'a girdim ki diyor rüyamda gördüğüm çocuk şehit diyor. İyi ki diyor abla diyor ben siz gibi bir aileyle tanıştım diyor. Ömer kardeşim bizi kurtardı diyor. O bizim ev diyor mahalle diyor çok zengin bir mahalleydi diyor. Her yer karabatak oldu diyor ama bizim ev diyor hafif çatlanan bizim burnumuz kanamadan çıktık diyor. Onun için helva falan da yapıp dağıtıyorum can için diyor. Ben diyor namaz kılarken diyor hissediyorum diyor. Yanımda dolaştığını hissediyorum diyor. Biz bayanı tanımıyor yani rüyasında gördükten sonra ulaşmış.
Bu vatan için şehitler olması gerekiyor. Zaten biz bu vatan için 1000 yıldır şehit veriyoruz. Öyle 40 yıldır değil. Malazgirt'ten bu yana 1000 yıldır şehit veriyoruz vatan için. Vatanımız sağ olsun. Yani isteseler ben yine giderim. Ben kendimi asker olarak görüyorum. Yani oğlumdan da aşağı kalmam yani. Eğer devlet alsın giderim yani. Yani biz çok severiz vatanımızı. Vatanımız her şeyimizin üzerinde yani. Bizim üzerimizde yani. Vatan için ölürüm. Zaten ben kendimi şu anda asker olarak görüyorum. Ömür boyu asker ilan ettim kendimi yani.
Zaten son şehit olmadan 2 ay önceydi muhtemelen ya da 3 ay önceydi diyeyim. Cumhurbaşkanımız rüyasında görmüş. Aradan ne dedim? Ben dedi Cumhurbaşkanımız rüyamda gördüm dedi. Hayırdır canım dedim. Ben dedi rüyamda gördüm, ben işe girecekmişim rüyamda dedi güvenlik olarak dedi. Cumhurbaşkanımız benim kolumu sıkı sıkı tuttu dedi. Yandaki korumalarına dedi ki dedi bu çocuk çok temiz yürekli. Bu çocuk çok iş yapar, düzgün iş yapar. İşe bunu alın dedi yandaki korumalarına dedi. Ben de dedim canım devlet adamını görmek iyidir, Cumhurbaşkanını görmek, rüyasında görmek iyi derler dedim. Bu şekil gördüm dedi. Ara 2-3 ay sonra da aynı şehit düştü. Şu anda devletim desin Mahmut'u da aynı alacağım oraya götüreceğim desin. Ben seve seve veririm. Hatta benim büyük Mahmut da pişman oluyor. Bileydim ben de orada kalırdım diye. Bunlar vatanı çok seviyor. Zaten kardeş de çok kendini tutturdu askerde. O da çok seviyordu komutanları. Çok bir arkadaşları var. Yani hepsi birbirinden üstün. Böyle Ömer'i kelimeler sığmıyor methetmekle. Vallahi devletimizden Allah razı olsun. Devletimiz bizim zaten şehit ailelerin yanında. Allah zeval vermesin. Devletimizin başına Allah'ın bir sıkıntı vermesin.
Büyüttüm besledim, Asker eyledim. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?